Hah. Kocam orada. Abi kornaya basar mısın?
Dur abi dur. Ne kadar borcum?
500 versen yeter komiserim.
Al üstü kalsın sağ ol.
Eyvallah.
Haydi. Ne?
Kapıyı aç.
Hadi hayırlı işler. Sen benim adamı komiser olduğumu mu söyledin?
Evet, biraz muhabbet ettik yolda abiyle.
Her şeyi anlatsaydın Canfeza. Nasıl başladık, nasıl devam ediyoruz? Ha? Heyecanlı böyle değil mi?
Evet, değil mi?
Evet söyle. Dinliyorum, anlat.
Ne dinliyorsun?
Anlat dinliyorum. Niye geldin buraya?
Mahir bir şey söylemeyeceğim.
Niye buradasın Canfeza?
Yemek yeriz diye.
Şaka mısın sen ya?
Mahir babaannem ben masadayım diye sofraya gelmiyor. E'si işte bir yemek ısmarlarsın bana.
Nereden çıktı şimdi sana yemek ısmarlamak?
Nasıl nereden çıktı ya? Sen demedin mi bana ben seni koruyacağım, kollayacağım, hiçbir eksiğin olmayacak diye? Yani kocamsın, bir yemek de ısmarlarsın diye düşünüyorum.
Evet, tamam.
Tamam, hadi.
Ben hesabı ödüyorum, çorbacıya gideriz şu yakında bir yere. Hadi.
Niye yemek yok mu burada Mahir?
Var da yani hani.
Burada yiyelim işte.
Burası çok sana uygun bir yer değil yani.
Niye kadınlar giremiyor mu?
Giriyor tabii ki, niye giremesin kadınlar?
Ay, tamam o zaman uygun Mahir.
Masa masa otur, haydi.
Mahir bu senin mi ya?
Dur içme, ne yapıyorsun? Su değil de o.
Mahir bu ne?
Çabuk su iç, içkiydi. İç.
Mahir.
Arkadaşım bir şey getirir misin bana acele? İç, su iç, iç.
Mahir kusacağım galiba.
Kusacaksın galiba. Bana öyle entrika yaparsan olacağı bu. Al.
Ne yapacağım şimdi?
Su iç hadi. Su içmen gerekiyor, su iç.
Mahir hala boğazım yanıyor biliyor musun?
Yanar boğazın. Lıkır lıkır içtiğin içki o yüzden.
Bir daha içmeyeceğim ama. Zaten bir kere içtim bak ilk defa içtim hayatımda. Çok iğrençmiş, çok kötüymüş. Bir daha bak tövbe ettim, yemin ettim. Gerçekten içmeyeceğim Mahir. Tamam mı?
Tamam Canfeza.
Bir daha içmeyeceğim.
Tamam.
Tövbe.
Aferin tamam süper. İçme hadi. Ye yemeğini kalkalım gidelim buradan bir an önce hadi.
İçmeyeceğim. Mahir biz ev mi tutsak?
Ev mi tutalım?
Evet. Kız Kulesi'nin orada tutmuştuk ya çok güzeldi. Bir daha ev mi tutsalım öyle acaba tutsak mı?
Hayır Canfeza.
Neden?
Canfeza hayır.
Paramız yok diye mi diyorsun? Bizim çok paramız var. Bir sürü altınlarımız var. Benim kocaman altın kemerim var. Hepsini bozalım ev alalım.
Sakin olur musun? Bağırıyorsun şu anda bir sakin ol.
Onları bozduralım ev alalım diyorum.
Tamam bozdururuz bağırma ayıp kendine gel. Konu para değil.
Ne konu?
O konakta yaşamanı istiyorum. Oldu mu?
Sen bana işkence çektirmek istiyorsun.
Ben senin düşmanın mıyım Canfeza? Sana işkence çektirmek isteyeyim.
Tamam düşmanım değilsin o zaman ev tutalım hadi.
Tutmayacağız, o konakta yaşayacaksın. Tamam? Eğer başka bir yerde kalmak istiyorsan, orada kalmak istemiyorsan söyleyebilirsin. Baban var mesela. Babana bırakabilirim seni. İster misin babanla kalmak? Ne gülüyorsun be?
Gülmek geldi içimden. <laughs> Mahir ben bu şarkıyı biliyorum.
Tamam.
Biliyorum ben bu şarkıyı çok seviyorum. Buraya gelir misiniz? Çok güzel bir şarkı Mahir. Sen de biliyor musun bu şarkıları?
Biliyorum ben de ama sakin olur musun?
Bak dinle çok güzel.
Canfeza.
Çok güzel. Bak benden sana gelsin bu şarkı. Sokakları Mahir. Bak sana söylüyorum ben bu şarkıyı. Ben sana söylüyorum bu şarkıyı tamam mı?
Tamam. Bana söylüyorsun tamam.
Bak. Hayır, sana söylüyorum şarkıyı. Niye bana bakmıyorsun?
Tamam bakıyorum bir şey demiyorum ben sana.
Sokaklar.
Sakin ol.
Onu benden siz aldınız. Onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız. İstanbul sokakları, İstanbul sokakları. Çok seviyorum ben bu şarkıyı.
Hey maşallah be.
Şş, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ne anlatıyorsun lan sen?
Ne yapacaksın lan?
Şş, bana bak, bana bak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye bak.
Allah Allah.
Bak sarhoşsunuz. Burada kaç tane insan var, terbiyesizlik yapmayın, tamam mı?
Allah Allah. Biblo gibi kızı sokmasaydın sen de buraya.
O benim kocam!
Canfeza!
Kocam o benim.
Abi sakin olun, bana bak. Hey, polisim ben. Polis, sakin.
Abi polis misin sen ya?
Evet polisim. Al. Mahir Yılmaz, komiser.
Komisermiş lan adam.
Kalk lan kalk.
Komiserim ya. Kusura bakmayın, komiser olduğunuzu bilmiyorduk.
O ne biçim laf lan? Komiser olmasan milletin karısına kızına mı sarkacaksınız? Hadi defol git, hadi. Haydi.
Çıkarın arkadaşlar oğlum.
Hadi beyler hadi. Uzatmayın hadi.
Gidiyoruz komiserim. Çıkartın bu arkadaşlar onu hadi.
Çık çık çık.
Kocam o benim.
Hadi gidelim hadi.
Komiserim iyi misiniz? Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Bir sorun yok, sorun yok. Sağ ol. Kusura bakmayın.
Komiserim size de bir çay, bir tatlı bir şey ikram edelim.
Yok yok, kusura bakmayın siz. Ben dağıttım ortalığı, hiç önemli değil.
Allah aşkına oturun komiserim. Bir çayımız için sakinleşirsiniz.
Yok sağ olun.
Tamam kocam. Sen benim kocamsın, bir çay içelim. Benim canım çok çay çekmişti zaten. Çay içelim gel. Gel otur.
Arkadaşlar siz de devam edebilirsiniz.
Otur kocam.
Kusura bakmayın.
Hayır sen benim kocamsın bu arada.
Canfeza, bak sabrımın sonundayım.
Ne?
Görüyor musun artık?
Kocam değil misin? Biz evlendik mi? Hayır kocamsın sen benim. Hadi çayımızı içelim. Bak çalmaya devam ediyorlar. Ya benim kocama çalar mısınız? Kocama çalın lütfen. Ben kocamı çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum Mahir, biliyor musun? Sen de beni seviyor musun?
Seviyorum Canfeza. Hadi toparlanır mısın lütfen kendine gel.
Tamam. Tamam. İstanbul sokaklarını söyleyelim hadi. İstanbul sokakları. Mahir niye bakmıyorsun bana? Seni çok seviyorum diyorum.
Ben de seni seviyorum Canfeza.
Tamam seviyorsun zaten biliyorum. Sen de beni seviyorsun. Bu ara bir şeyler oldu ama seviyorsun beni.
Bağırma ama çok bağır. İnsanlar rahatsız oluyorlar şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Urfalısın. Urfa'yla alakalı bir şey mi çaldırsak sen onları seversin. Urfa'nın sokakları mesela. Urfa'nın sokakları oluyor öyle. <laughs>
Tamam Canfeza, Urfa'nın sokakları da olur. Tamamdır.
Urfa'nın sokakları dese böyle olur mu? Tamam mı? Hadi. Hadi Mahir.
Allah kahretsin, ben nereden geldim? Allah belasını versin bu gecenin, değil mi? Tamam.
Mahir. <laughs> Seni çok seviyorum ben. Duydun mu? Urfa'nın sokakları ama. Tamam mı? <laughs>
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.